Hayır, makine olmayınca ama şey diyecek ki gazeteciler haklı.
On
Sadece çok az bir kısmında şu seviyeye gelmiş durumdasın. Daha bunu biraz daha kazıyacaksınız değil mi?
Doğru Sayın Bakanım, şu kısma kadar ulaştık. Şu burası asfalt kısmı.
Türkiye'nin her yerini ulaşılabilir, erişilebilir yapmak adına biz yedi yüz seksen bin kilometre karenin her yerinde çalışıyoruz. Bugün de yine Serhat ilimiz Ardahan'da, Çıldır ilçemizde Gürcistan'a giden Aktaş sınır kapısındaki yolun standardını yükseltmek, virajlardan ve yokuşlardan kurtarmak, özellikle de kışın çetin şartlarında araçların ve sürücülerimizin burada sıkıntı yaşamaması adına bu bölgeyi bir tünelle geçiyoruz. iki bin üç yüz metrelik iki tane tüpten oluşuyor. İki gidiş, iki geliş, toplam dört şerit olacak. Ve bu iki bin üç yüz metrelik tünelimizin biz geçen sene bu zamanlar temelini atmıştık. iki bin on sekiz Haziran'da da ışık gördüğü yapacağız diye o günden taahhüt etmiştik. Onun için geldik, yerinde inceledik, işi takip ediyoruz. Gerek bölge müdürü ve onun yanındaki çalışma arkadaşlarım, gerek yüklenicilerimiz, gerek burada sağ olsunlar sürekli işlerin takibini yapan valimiz, milletvekilimiz, buradaki yereldeki arkadaşlarımızla tekrar yerinde bir istişare yaptık. Memnuniyetle gördük ki iki bin üç yüz metrelik tünelde, ki iki tünel sayarsanız dört bin altı yüz metre toplam boyu var. Bunun bin sekiz yüz on yedi metresi bitmiş durumda. Şu an bulunduğumuz kısım beş yüz metreyi geçmiş durumda. Bu taraftan iki aynadan çalışıyoruz. Aktaş tarafından da iki aynadan, dolayısıyla dört aynadan birden çalışılıyor. Ve inşallah önümüzdeki yıl bu zaman biz tüneli bitirmiş olacağız. Hedefimiz on altı nokta üç kilometrelik tünel dahil bu yolun tamamını iki bin on sekiz sonunda bitirip insanımızın hizmetine sunmuş olmak. Ancak bu sene farklı bir şeyi daha yapacağız. Aktaş sınır kapısından başlayarak Bu tünele gelen yolda yaklaşık yedi buçuk kilometrelik kısmını bölünmüş yol sıcak asfalt olarak bu sene sonu itibariyle bitireceğiz ve insanımızın hizmetine sunacağız. Önümüzdeki yılda yedi buçuk kilometre de dahil olmak üzere iki bin üç yüz metrelik iki tünel artı on altı bin üç yüz metrelik bu yolu bitirmiş olacağız. Ve inşallah hem Ardahan'ın, hem Artvin'in, hem Kars'ın Aktaş sınır kapısı üzerinden Gürcistan'a gidişini çok daha kolay hale getireceğiz. Ee, şunu özellikle vurgulamak isterim ki Türkiye'nin her yerinde biz ana koridorları bölünmüş yol sıcak asfalt hale getiriyoruz. Standardı yükseltiyoruz ama artık bununla da yetinmiyoruz. on yedi yılda üç bin elli metrelik Bolu Tüneli'ni yapmış bir ülkeden yılda ki bu sene altmış sekiz kilometre yapacağız. altmış sekiz kilometre tünel bitiren bir ülkeye geldik. Şu an bulunduğumuz tüneli de başlangıcından bitişine düşünürseniz iki buçuk yıllık sürede tamamen bitirmiş olacağız. Böylece de hem insanımızın seyahat konforunu artırmış olacağız. Bu insanımızın turistik seyahati, ziyaret amaçlı, sıla-i rahim amaçlı ziyaretleri açısından önemli ama çok daha önemlisi ticaretimizin büyümesi için ulaştırma altyapılarının ve ulaştırmanın standardının çok yüksek olması gerekiyor. İşte ticaretin büyümesi, ülkenin ekonomisinin büyümesi ve özellikle bu projede uluslararası yük taşımacılığı anlamında çok önemli bir koridorun önemli bir halkası. Bu tip tünellerle, viyadüklerle, köprülerle de her yeri çok daha kolay ulaşılır, çok daha kolay erişilebilir hale getiriyoruz ki ticaretin önündeki engelleri kaldıralım. Yol şartlarından dolayı, taşımacılık zorluğundan kaynaklı ekonomik olmayan bazı üretim ve taşımaları da ekonomik hale getirelim. Böylece ülkemiz ticaretini ve ekonomisini katlanan bir şekilde büyütmeyi sağlamış olalım diye düşünüyoruz.
Kapatmayalım. Bunu bu baretleri iş bitince yaptıracaktım. Hani okullar bitince kepleri havaya atıyorlar ya. Biz de baretleri havaya atarız inşallah Allah'ın izniyle.